Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fidgetlarımı göstereceğim. Buradalar. Hadi geçelim. İlk olarak Ülker çikolatalı gofret paketinden yaptığım squish'im var. Bu bayağı güzel oldu. Yani bayağı <laughs> nasıl diyeyim, çok sevdim. Atalım. Burada burada şişeyle yaptığım bir fidget'im var. Bunun videosu gelecek. Bunu yapacağım yani videoda. Atalım. Burada bayağı sevdiğim bir elimden hiç düşmeyen Tingle mıydı, adı öyle bir şey var. Atalım. Bununla bayağı uğraştım. Bunu çok seviyorum. Pati. At. Burada da böyle bir fidget'im var. Böyle burada, buraya şey koyuyorsunuz. Su maymuncuğu. Yani Olbez. Bu Olbez'de yapılabilecek şeyler videomda vardı.
Created with free version for non-commercial use.
Atalım. Çok seviyorum bunu da. Dırım. Burada da inek desenli bir tane var. Bir tarafı pembe, bir tarafı mor. Bu da çok seviyorum. Elimden hiç düşmez gerçekten. Atalım. Burada squish'imiz var. Bir, ta bir tarafı göz kırpıyor. Bir tarafı da öpücük atıyor. Şu öpücük atan tarafı çok güzel. Çok güzel çizmiş. Atalım. Burada iki taraflı squish'imiz var. Bir tarafı böyle, bir tarafı böyle. Bunun çizimleri için bayağı uğraştım. Atalım. Burada böyle e, şey çok önceden yaptığım bir popitim var. Çok basmıyor ama buna bayağı uğraşmıştım. Çünkü o zamanlar yani çok popit güzel yapamıyordum. Ve bayağı uğraşıyordum. Yeni yeni öğrenmiştim. Bunu da çok seviyorum. Atalım. Bu McDonald's küçük boy squishy. Böyle arkası kırmızı. Önü de böyle. Bu çok güzel. Atalım. Ana patladı. Neyse ben bunu yapıştırırım. Hop. Burada videoda yaptığım popitim var. Bunu bayağı seviyorum. Ve bunun kapağıyla yaptım. Bunun kapağıyla yaptığım bir tane popit daha var. Bu tekli. İkisi de tekli. Bu küçük. Bunların ikisini de çok sevdim. Bu da çok güzel. Atalım. Burada ilk videomda yaptığım squish'im var. Bu da çok güzel. Buna bayılıyorum. Atalım. Burada da bir tane karpuzlu squish'im var. Ama bu çok sıkılmıyor. Çok sert. Bu arada arkadaşlar hangisi daha güzel yorumlara yazın.
Created with free version for non-commercial use.
Ben bunları çok seviyorum ama siz bilirsiniz. Çok güzeller ikisi de.
Burada böyle bir squish'im var. Gözleri var böyle. Bunu da çok seviyorum. Atalım. Burada Dime Smoothie içeceğinin kapağı var. Böyle oynayabiliyorsunuz. Çok güzel. Rahatlıyorsunuz. Sesi de güzel. Bunu da çok seviyorum. Atalım. Burada da pizza, pizza squish'im var. Burada mantar var, biber var, zeytin var, sucuk var. Bayağı güzel ama sucuklar <laughs> patladı. Belki yenilerim, bilmiyorum. Atalım. Burada iPhone on iki squishy yaptım. Squishy fikri gelmiyordu aklıma. Ben de iPhone on iki yaptım. Atalım. Avokado squishy'm, bunu kankamla yapmıştım. Bu bayağı güzel. Kankam beni görüyor musun? Da sana. Neyse. Burada böyle bir popit. Avokado gözlerimi çok güzel yaptım. Neyse atalım. Burada papatya gül var burada. Burada da bir kaktüs var. Bu da çok güzel. Ama içine çok poşet koymadım. Atalım. Burada tingle'ımız var. Böyle oynuyorsunuz.